Merhaba sevgili dostlarım, on dört Nisan Çarşamba günün bize fısıldadıklarına hoş geldiniz. Bugün Ay Boğa burcunda ilerlemeye devam ediyor. Bununla beraber güzel bir gelişme gökyüzünde Venüs'ün güçlü olduğu Boğa burcu transitine geçtiğini göreceğiz bugün. Ay aynı zamanda Boğa burcunda ilerlerken günün ilk saatlerinde Mars'la güzel bir açısı gündeme gelecek. Yani uyandığımızda hareketli, dinamik bir sabah bizi karşılayacak diyebiliriz. Bunun akabinde Ay'ın Neptün'le olan uyumlu açısı aynı zamanda inançlarımızı, hayatın içindeki uyumlu tarafımızı, akışta kalmak isteyen tarafımızı, empatik yönümüzü de açığa çıkaracak bir güne giriş yaptığımızı da söylüyor. Gelen haberlerin bizi mutlu edeceğini, tatmin sağlayacağını görebiliriz. Venüs, ilişkileri ve parasal konuları, seçimlerimizi anlatan Venüs bugünden itibaren Boğa burcu transitine başlayacak sevgili dostlarım. dokuz Mayıs tarihine kadar da Boğa burcunda ilerlemeye devam edecek. Venüs Boğa burcunda çok güçlü, kendi gibi kendi doğasını çok kolay ortaya çıkarabilecek enerjileri yansıtır hayatımıza. Bu yaklaşık işte üç haftalık süreçte küçük iyicil Venüs'ten hangi güzel etkileri alacağım diye düşünüyorsanız eğer, YouTube Pınar Gürel Astroloji kanalımdaki on iki on sekiz Nisan haftalık videomu izlemenizi, tüm detayları öğrenmenizi tavsiye ederim. Ancak bugün bir özet yapmam gerekirse Venüs Boğa burcunda ilerlerken dokuz Mayıs tarihine kadar güvenlik ihtiyacı, para ve seçimlerle alakalı sadakat, sadakat duygusu, kalıcı ve sabit olanda e, hareket etme duygusu, kendimizi riske atmadan çok daha mantık tarafımızı, toprak enerjisini e, hissedebileceğimizi gösteriyor. Yalnız Venüs'ün Boğa transiti boyunca öncelikle e, Uranüs'te kavuşum enerjisine, sonra da Satürn'e bir kare açıya gireceğini görüyoruz. E, tam kendi gibi olmayacak aslında Venüs bu dönemde ama anlık beklenmedik bir takım ilişki kararları, parasal konulardaki değişiklikler, aslına bakarsanız bir yandan özgürleşme ihtiyacı, bir yandan farklı olanı bünyeye alma, bununla beraber de sağlam ve kalıcı olanı tercih etme ve e, eskiyi kapatıp kendimize yeni bir sistem açma anlamına gelecek bir transite hazırlanıyor Venüs. Dediğim gibi her burcun hangi detayları alacağını öğrenmek istiyorsanız eğer YouTube Pınar Gürel Astroloji kanalımdaki on iki Nisan e, haftalık videomu izlemenizi öneriyorum. Herkese güzel bir çarşamba diliyorum. Hoşça kalın.